Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle çekilişte kazandığım kanal. Evet arkadaşlar, ortak arıyordu arkadaşımız. Ben de bu çekilişi kazandım arkadaşlar. İşte yanınızdayım arkadaşlar. Bu kanala abone olun arkadaşlar. Ve benim kanala da abone olun arkadaşlar. Altta vereyim arkadaşlar kanal linkimi. Benim adım Mustafa. Soyadım Bozkurt. Zorum'da oturuyorum arkadaşlar. 16 yaşındayım. Lise 1'e gidiyorum. Ve arkadaşlar bu introyu da ben kendim yaptım arkadaşlar. Bu intromuz var ya. Bunu ben kendim yaptım arkadaşlar. Siz de bunu ben yaptım arkadaşlar. Siz de isterseniz alta yazabilirsiniz arkadaşlar. Alta değil, buradan böyle Minecraft lan Minecraft dünya dünyaları yazarsanız işte bu arkadaşlar. Buna abone olun arkadaşlar. Ondan sonra ya lan bunun altını, bunu ben kendim yaptım arkadaşlar. Bunun altına gelin arkadaşlar. Ben de istiyorum derseniz sevinirim arkadaşlar. Bunu ben kendim yaptım gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın. Bunu kendim yaptım arkadaşlar. Bu böyle bir şey istiyorsanız arkadaşlar buraya gelin ya da Game'nin oraya gelin arkadaşlar. Ben de istiyorum yazarsanız yaparım arkadaşlar. Ama beğenmediyseniz de hiçbir şey yok. 100 TL yapıyorum arkadaşlar. Yani 1 değil, 2 değil, 100. 100 TL. Evet. Tanıdıklarıma bedava ama tanımadıklarıma 100 TL. Evet arkadaşlar. Bu kanala geçtim arkadaşlar. Bu kanaldan nasıl bir videolar nereye? Yoğunlukla GamePlay TL atayak yoğunlukla. Arkadaşlar benim telefonum yoğun bakımda olduğu için, yani yoğun bakımda değil, serviste bozulduydu. Servise gönderdiydik. Ondan arkadaşlar servisten gelene kadar video çekmeyeceğim telefondan. Belki telefondan hiç gelmez arkadaşlar video. Belki bundan ayda yılda bir kere gelir. Evet.
Evet arkadaşlar, ayda yılda bir kere geldiği için arkadaşlar ben bunu atalım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay. Arkadaşlar biraz nobum. Evet. Bay bay. Bay bay.